Herkese selamlar, merhabalar.
Merhabalar herkese.
Emel hoş geldin.
Hoş buldum Mete.
Ya da Yaşar mı demeliydim? Ya, ya sen mi kendi adını söylersin? <laughs> Evet Yaşar, pardon Emel. Yanımızda Orta Doğu ve Balkanların, aslında sadece Balkanların da değil, Türkiye'nin, ondan sonra Güney Yarımküre'nin, Kuzey <laughs> Yarımküre'nin ve ajansımızın performans tarafında aslında kaç yıldır birlikte çalışıyoruz Emel?
yedi yıl olacak.
yedi yıl oldu mu? Abi yedi yıl çok fazla değil mi ya?
Olacak galiba. Yani iyi bence. <laughs>
Yani seni bir sıkılmış gördüm ama hadi hayırlısı bakalım. Şimdi performans tarafında Emel'le yedi yıldır çalışıyoruz. Peki Emel, bu haftaki konumuzu hatırlıyor musun?
Evet, bu haftaki konumuz sosyal medya reklamlarında hedef kitleyi nasıl bulurum?
Evet, Emel tam bir anchor woman havasında şu anda gerçekten. <laughs> Öncelikle şeyi başlayalım istersen. Hani bu ne olacak bu İsrail, Filistin ve İran üçgenindeki meseleler? Ondan biraz <laughs> bahsedelim mi?
Ee, Orta Doğu'da olaylar karışık biraz.
<laughs> Şimdi hemen şöyle düşünelim. Ya ben bir markayım, tamam mı? Geldim.
Evet.
Ee, sosyal medya reklamları yapmak istiyorum. Bütçem var vesaire. Dedim ki ama ben hani markamı anlatıyorum sana. Ya sen direkt kafanda nasıl canlandırırsın? Yani hedef kitleyi nasıl bulursun? Nelere dayandırıyorsun? Hani markaya sunarken biz şuraya şuraya gitmemiz lazım. İşte şu yaş aralığı şöyle, bunu bu çıkarımları nereden yapıyorsun daha çok?
Öncelikli olarak sosyal medya dendiğinde Türkiye'de anlaşılan ilk reklam verme platformu Meta olarak anlaşılıyor genellikle.
Hı hı. Meta. Hı hı. Aynen.
Ama biz markaları dinlediğimizde markanın ihtiyaçlarına göre bütüncül bir bakış açısıyla yaklaşıyoruz ve diğer reklam platformlarının da eğer markanın ihtiyaçlarına karşılık verebileceğini düşünüyorsak onları da öneriyoruz.
Hı hı. Hı hı. Verebiliyorsa. LinkedIn, LinkedIn, TikTok, işte başka neler olabilir mesela?
Evet, LinkedIn, TikTok, Twitter eski adıyla, şu anki adıyla X ama B T K'nın verdiği yayın yasağı sebebiyle şu an reklam veremiyoruz.
Twitter. Aa evet. X, Allah kahretsin ya. <laughs> Şu an Türkiye'den yapılamıyor ama yurt dışından oradan bir reklam hesabı açılıp yapılabiliyor.
Evet.
Ama dediğin gibi daha çok örnek veriyorum işte on birimlik bir bütçe varsa Türkiye'deki sosyal medya pazar payında belki de sekiz birimi falan Instagram ve Facebook'un olduğu Meta tarafı.
Aynen öyle. Hı hı.
TikTok bayağı bir aslında burada atılım yaptı. Özellikle oradaki boşluğu iyi kapattı diyebilir miyiz?
Evet diyebiliriz. TikTok tarafı özellikle markaların hedef kitlelerinde daha çok gösterim, bilinirlik sağlamak ve bir hikaye anlatımına olanak sunduğu için TikTok platformu tercih ettiği bir alan oluyor.
Hı hı. Evet. Ha bir de tabii son tüketici bazında baktığımız zaman bazı markaların gerçekten kitlesi orada. Yani biri ne bileyim orada et keserken bir şey tokatlıyorsa belki <laughs> hedef kitlesi orası olabilir.
Evet.
Böyle düşünebiliriz.
Evet.
Peki şöyle söyleyelim. Hedef kitleyi bulurken nereden başlıyorsun olaya? Yani marka geldi sana anlattı, kendini anlattı.
Hı hı.
Hani biz de biliyoruz, tanıyoruz vesaire. E nereden başlıyorsun o hedef kitleyi bulma ve markaya önerme kısmında?
Öncelikli olarak hedef kitleyi bulma kısmında markayla görüştüğümüzde markanın hedef profilini iyi bir şekilde onlardan dinlemeye çalışıyoruz ki buna göre sosyal medya, yani Meta tarafından bahsedeyim.
Hı hı. Hı hı. Hı hı hı.
Meta tarafında hangi hedefleme kırılımlarını kullanabiliriz?
Aynen.
Önce bunları düşünüyoruz şekillendirmek adına.
Hı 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 hı.
Yani örnekle açıklayacak olursak eğer bir spor markasından bahsedelim.
Tabii. Hı hı.
Yaş aralığını, hedef kitlesini, işte cinsiyetini ve benzeri alışveriş alışkanlıklarını bize marka söylediğinde öncelikli olarak ben şunu düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı hı. Hı hı.
Bu spor markasının hedefleme kriterleri Meta'da ne olabilir? Doğa sporlarına ilgi alanı, ilgisi olan kişiler bir hedefleme kriteri olabilir.
Hı hı. Ha, farklı kategorileri de olabilir tabii.
Yaş, evet.
Hepsini ayrı ayrı belirlemek lazım.
Yaş aralığı bir hedefleme, alt yaş, üst yaş hedefleme kriterini belirlemede bir etken olabilir. Tüm bunların yanında da bize aslında en doğru veriyi sayfaların organik olarak dataları vermiş oluyor.
Hı.
Facebook sayfası ve Instagram sayfası her ikisinin de organik tarafta mevcuttaki takipçilerinin profillerine dair analizler sunuyor platformlar.
Hı. Hı hı. Aslında bizim en çok kullandığımız kısım burası değil mi? Neden?
Evet.
Çünkü senin zaten mevcuttaki o organik sayfanın raporlarında şunları veriyor bildiğim kadarıyla. Senin takipçilerin en çok şu saat aralıklarında bak daha çok etkileşimde.
Hı hı.
İşte şu günler daha çok etkileşimde. İşte kırılma olarak baktığımız zaman işte hedef kitleri şu şu kategoriler var. Yaş aralığı bu gibi. Çünkü sonuçta o takip eden insanlar da girerken, Meta'ya girerken, işte Facebook, Instagram'a girerken bu bilgilerini dolduruyor. Doğum tarihini, ismini, işte ne bileyim bazıları daha da detay doldurabiliyor.
Evet.
Ya da zaten yaptıkları takip ya da işte beğeni, işte birbirine işte forward ettiği şeylerle az çok aslında kitle kendini belli ediyor değil mi oradaki hani geçmiş alışkanlıklarından?
Aynen öyle. Kitle kendini belli ediyor. Yani çok detaylı bir raporlama sunuyor zaten organik taraf.
Hı hı.
Günün saatine, hangi günlerin daha fazla popüler olduğuna, hangi yaş kırılımının yüzdelik olarak kadın erkek olarak tüm detaylı kırılımları veriyor.
Hı hı.
Aynı zamanda Meta'nın hedefleme yani kriterleri de çok geniş.
Hı.
Burada az önce
Ya şeyden bahsediyorsun değil mi? Hani araya, araya giriyorum kusura bakma.
Neyse.
Normal o reklam arayüzüne girdiğindeki yaptığın işlemlerden bahsediyorsun aslında.
Evet, reklam arayüzüne girdiğimdeki işlemlerden bahsedecek olursam eğer, şimdi biz Meta reklam platformundaki hedefleme kriterlerine bakarken şunları görüyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Meta'nın ilgi alanı, interest dediğimiz bir kategorisi var.
Hı hı.
Genellikle biz hedef kitle adlandırmalarını bu şekilde müşteriye aktarıyoruz. Bunun altında demografik kırılımlar da var. Yani bunun içinde neler giriyor? Kullanıcıların yaş kırılımları, cinsiyet bilgileri, kullandıkları cihazın türüne dair pek çok detaylı kırılımı biz hedefleyebiliyoruz.
Hı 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 hı.
Burada Meta algoritması hedef kitleleri nasıl belirliyor?
Hı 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 hı.
Özellikle işte girdiğimizde az önceki verdiğim örnekten yola çıkarsam işte doğa sporlarına düşkün olanlar diye bir hedefleme kriteri nasıl belirliyor?
Hı hı.
Bir kullanıcı Facebook'ta veya Instagram'da bu kategoriye dahil olan herhangi bir sayfa, grup, markayla etkileşime geçtiğinde Meta o kullanıcıyı havuzun içine dahil ediyor aslında.
Hı hı. Hı.
Zaten Meta'nın hedefleme kriterleri her gün güncelleniyor. Yani oradaki potansiyel kitle asla sabit kalmaz.
Hı.
Her zaman yenilenir, güncellenir. Bunun
Ya çok fazla böyle bir şeyle ilgileniyorsa, çok fazla o videoları tüketiyorsa ya da beğeniyorsa, ediyorsa diyor ki bunun buna <laughs> ihtiyacı var.
Evet.
Verin buna doğa sporla ilgili bir şeyler.
Evet.
Ki orada da zaten reklam verenler de onları hedefliyor aslında. Hani doğa sporla ilgilenenler diye. Dediğin gibi aslında şey çok ilginçti o arada. Hani bunu sürekli yeniliyor dedin ya aslında. Hani bazen hani insanlar da belki kendi feedinde görüyor olabilir.
Evet.
Hani bazen işte futbolla ilgili bir şey çıkıyor. Bazen arabalarla ilgili bir şey çıkıyor. O sürekli değişiyor aslında ki hatta son zamanlarda Twitter'da bunu çok geçti. Hani sizin için seçtiklerimiz diye.
Evet.
Hani bakıyorsun gerçekten hakikaten bayağı bir şey işte komik videolarsa komik, ne bileyim işte Kemal Kılıçdaroğlu olsa Kemal Kılıçdaroğlu'ndan gidiyor gibi gibi.
Evet. Ya algoritma aslında ne verirsem Sana gün sonunda döndürüp onu sunuyor diyebiliriz burada.
Hı Ya algoritmanın çok da kafasını karıştırmamak lazım. Ya da ne bileyim ya çok da böyle insan için açamayacağınız şeyleri de çok algoritmaya vermemek lazım.
<laughs> Evet, dikkat edelim.
Aynen. O hemen kendini belli ediyor zaten.
Burada benim Meta'nın en beğendiğim hedefleme kriterlerinden biri Türkiye özeline mesela gelire yönelik bir hedefleme kriteri sunması.
Hı hı. Gelire yönelik hedef.
Evet, yani şu şekilde özetleyebiliriz bunu.
Aa,
Türkiye'de orta değerdeki ürünleri tüketenler, orta veya yüksek değerdeki ürünleri tüketenler gibi.
bu çalışıyor mu? Ya
Evet, çalışıyor. Özellikle biraz daha orta ve üst segment markalarda genel hedefleme kriterlerine ek olarak daha fazla tanımlama yapmak istersek bu hedef kitlelerle daha da daraltıyoruz kitleyi.
Hı. Hı. Anladım. Hı, o yüzden bana daha çok Erdek'te böyle pansiyon falan <laughs> çıkıyor. Neyse tamam, şu an daha iyi anladım gerçekten. Kendimi konumlandırabildim.
Evet, tüm bu genel hedeflemelerin dışında tabii platformların kullanıcı datalarını kullandığı hedeflemeler de var.
Hı.
Biz bunlara özel hedeflemeler diyoruz.
Bizim aslında bazen markadan alıp da datalarına yükleyin dediğimiz şey bu aslında değil mi? Zaten orada Facebook zaten onu isim soyisim gibi göstermiyor.
Aynen öyle.
Hashliyor galiba o şeyleri ama biz daha çok markanın yüklemesini istiyoruz zaten.
Hayır. Evet.
Marka kendisi yüklüyor bunu.
Evet, burada çok güzel bir eşleştirme seçeneği var platformların.
Hı hı.
Offline'daki müşteri datalarını platforma verdiğinizde o müşteri datalarıyla Facebook ve Instagram'da kayıtlı bir müşteri varsa ki eşleştiriyor, bir havuz çıkarıyor ve bundan biz hem o havuzu hedefleyebiliyoruz hem de o havuza benzeyen kişileri de Facebook algoritması kendi içerisinde buluyor ve bize sunuyor.
Eşleştiriyor. Bu çok iyi ya. Hmm. Vay, bu çok iyi. Yani mesela atıyorum şu X mesela işte çapraz satış yapacağız mesela. İşte şunu satın alanların listesi budur, ben yükleyeyim bunu bir havuz yapayım.
Hı hı. Evet.
Şu reklamı göstereyim diyebiliyoruz değil mi?
Evet, diyebiliyoruz.
Bu muazzam bir şey ya.
Ya pek çok seçenek var hedefleme kriterlerinde.
Hı hı.
Bir reklamı gösterdiğiniz kullanıcıya sonrasında tekrar bir remarketing havuzu oluşturup farklı bir reklamı gösterebilirsiniz.
Hı.
Bir ürün kataloğunuzun reklamını gösterdiğinizi varsayıyorum.
Hı hı hı. Hı hı hı.
O ürün kataloğunda belli başlı ürünleri görmüş kullanıcılara sonrasında yine farklı bir ürün kategorisini gösterebilirsiniz.
Hı hı.
Instagram'da sizi takip etmiş kullanıcılara reklam gösterebilirsiniz.
Hı hı.
Bunların benzerlerine reklam gösterebilirsiniz.
Şu yok değil mi? Rakipleri takip edenlere reklam göster. Çok eskiden vardı bildiğim kadarıyla.
Yok, hayır.
Artık yok.
Ya şöyle, çok eskiden şöyle bir şey vardı.
Takip edeni takip edelim falan.
Evet, yani rakiplerin <laughs> Facebook'ta hedefleme olarak şeyleri vardı. İlgi alanı olarak çıkıyordu.
İlgili alan olarak çıkıyordu. Şimdi onlar çıkmıyor.
Ama Facebook hedefleme kriterlerine çok detaylı bir güncelleme yaptı yakın zamanda ve bu tarz böyle eski Facebook'un ilk Türkiye'de popüler olduğu zamanlardan kalan sayfalar ve benzeri, işte anne bebek sayfası ve benzeri böyle bir sürü sayfa hedefleyebiliyordunuz eskiden.
Hmm. Hmm. Değil mi? Çok da iyi çalışıyordu açıkçası yani bayağı iyi çalışıyor.
Bunları kaldırdı.
Çünkü şöyle düşün, rakibin bir yatırım yapmış, bir takipçi kazanmış gerçekten ve etkileşimi olan ve sen onu direkt hedefleyebiliyorsun.
Hı hı.
Bence çok mantıklıydı ama artık yok yani.
Evet, çok detaylı bir güncelleme yaptı. Bunları daha çok böyle kategori kategori böldü aslında.
Hı hı. Hı hı.
Bence daha sağlıklı oldu aslında hepsini bir araya toplamak açısından.
Hmm, okey. Sen öyle diyorsan okeydir o zaman.
<chuckles> O yüzden artık hani rakipleri hedefleme gibi bir seçenek yok. Ancak rakip kategorinin, yani rakip sayfanın kategorisine yönelik bir hedefleme yapabiliriz.
Hı hı. Hı. Ha, anladım, tamam. Olsun, yine sonuçta o kategoride de bir sürü marka var aslında rakip diye baktığımız.
Evet.
O da mantıklı aslında ya. O zaman hani biraz daha şöyle toparlayacak olsak aslında çok fazla hedef kitleyi bulma yöntemi var.
Evet.
Sadece bu yöntemi hangi sırada yapacağımız önemli.
Evet.
Genelde ilk yaptığımız aslında hani markadan aldığımız bilgilere göre yaptığımız çıkarımlar oluyor. Değil mi? Birincisi bu aslında. İkincisi biraz daha rakipler ne yapıyor onlara göre bakıyoruz.
Evet.
Hatta ikincisine şey diyebiliriz. Markanın organik sayfasındaki kullanıcıların hareketlerine göre bir hedefleme ve oradaki verdiği datalara göre bir hedefleme.
Evet.
Üçüncüsü rakiplere göre. Dördüncüsü de aslında dördüncüsü ne olabilir?
Bir dördüncüsü de deneme yanılma yöntemi.
Deneme yanılma yöntemi.
<chuckles> Evet.
Evet, aslında bu da önemli. Mesela şey çok önemli. Yani Meta'da reklam setleri var aslında.
Evet.
Bence Meta'daki en önemli şey, hani katılır mısın bilmem. Bence kreatif çok çok önemli. Hani ya işin bence rengini değiştiren kreatif.
Hı hı.
Hani seni daha fazla gösterenle daha az gösteren, yanlış gösteren hepsi kreatif bence.
Hı hı.
Genelde markalar tek bir kreatif yapıyor ya da kreatifi beş yıl kullanıyor. Yani çok <laughs> mantıksız gerçekten. Bu sürekli değiştirmek ya da güncellemek, iyileştirmek. Yani bu deneme yanılma yöntemi önemli değil mi?
Kesinlikle çok önemli. Hem hedef kitle anlamında hem de kreatif anlamında deneme yanılma yöntemi çok önemli.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü bazen çok farklı bir hedefleme kriterini reklamda denediğinizde marka diyor ki bu hedefleme kriteri benim hedef kitlem değil. Ama biz reklamı yayına alıyoruz.
Hı hı.
Sonuç başı maliyetler düşük gerçekleşiyor, daha yüksek alışverişler gerçekleşiyor.
Daha iyi çalışıyor değil mi? Evet. Aynen.
O yüzden burada tamamen aslında dinamik bir dünya.
Hı hı.
Her ne kadar biz hedeflemeleri belirlerken çeşitli donelerden yararlansak da gün sonunda bir deneme yanılma yöntemiyle de aslında doğru yeri bulabiliyoruz.
Hı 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 hı. Aynen öyle. Evet, kesinlikle. Güzel ya. Aslında ne ya şey çok mantıksız işte reklamı yayına alıyorsun. İşte sadece kadın seç, sadece erkek seç.
Evet.
İşte bir iki kriter seçip bir yayını almak çok mantıklı değil. Aslında farklı görsellere farklı reklam setleri ya da kadınla ilgili bir görsele belki bazen erkeği koymak mantıklı olabilir ya da erkeklerin hedef kitlesine kadını koymak mantıklı olabilir. İşte
Ya da çeşitli meslek gruplarına özel görseller çalışmak etkili olabilir.
heh, mesela evet, kesinlikle öyle.
Bunu daha önce birkaç markada denemiştik hatırlarsan eskiden.
Kesinlikle. Ha evet doğru aynen ve iyi çalışıyor değil mi?
Evet.
Sonuçta etkileşim artıyor. Yani insan kendi ilgi alanında olan bir şey görmesi her zaman daha iyi değil mi sonuçta? Biz de aslında bu mantıkla düşünmemiz lazım.
Kesinlikle öyle.
Yani insanların feedine düştüğünde onunla alakalı olacak mı, olmayacak mı, tıklar mı, işte et- etkileşime geçen biraz bunu düşünmek gerekiyor. Yani ne bileyim ya gerçekten bana pansiyon reklamı gösterince ya tıklayabilirim yani hakikaten.
<chuckles>
<laughs> Pansiyona gidebiliriz yani. Onun dışında peki herhangi bir tool var mı böyle kullandığımız, hedef kitle bulmak için kullandığımız? Mesela örnek veriyorum işte X tool'u var. Ben buraya kendi organik U R L'lerimi yazıyorum. Bana işte seni takip edenler daha çok şunlar bunlar vesaire gibi olan tool'lar var mı?
Aslında bir tool kullanmıyoruz.
Zaten kendi arayüzü veriyor zaten hepsini.
Direkt olarak Facebook'un kendisi veriyor.
Aynen.
Evet, Facebook Meta Business Suite diye bir arayüzü var zaten.
Hı hı. Hı.
Tüm bu sayfa platformlarının yönetildiği bir arayüz.
Aynen. Hepsini yönettiğimiz aynen.
Orada her şeyi veriyor. Zaten bu tool'lara veriyi sağlayan da aslında platformların kendisi. O yüzden ya şöyle bir şey faydalı olabiliyor. Geçmiş deneyimlerden kendin bir hedefleme kriterleri oluşturduysan onlar da çok etkili olabiliyor denemeye yanılma yapabilmek için.
Hı. Hı hı. Aynen. Peki şey sorayım. Özellikle hani Instagram tarafında direkt kişinin bireysel yaptığı reklamlardaki o reklam arayüzüyle bizim aslında Meta'nın kendi verdiği reklam arayüzü arasında çok fark var değil mi? Hani hedefleme seçenekleri olarak.
Evet. Evet.
Diğeri çok kısıtlı aslında. Hani tamam bireysel olarak hızlıca kredi kartını bağlı bir reklam veriyorsun ama orada hedefleme seçenekleri çok düşük değil mi?
Evet, orada hedefleme seçenekleri düşük olmakla beraber sonrasında o reklamı düzenleme konusunda da sıkıntı yaşıyor reklam verenler.
Hı hı.
Bir de evet, hata oluyor.
He, hata da alıyor, şey yapıyor.
Bir de yayın tarihlerini mesela otomatik seçtiriyor.
Hı hı.
Kendin bir gün sayısı belirleyemiyorsun. Bütçene göre otomatik bir yayın tarihi belirliyor.
Aa, bu çok mantıksız ya.
Hani bu tarz sıkıntılar yaratabiliyor, e, müşteri tarafında.
Hı. Çok mantıksız gerçekten. Bir de tabii yani sürekli hata veriyor, bir şey yapıyor ve yani çok da verimli değil açıkçası.
Evet.
Yani bazı markaları duyuyoruz hani geliyor mesela ben kendim reklam verdim.
Evet.
Ya çok iyi çalışıyor.
<chuckles>
<laughs> Hani başımıza geliyor değil mi? Çok iyiydi ya. Yani siz şimdi tamam bir arayüzden yapıyorsunuz hani çok güzel ama ya ben çok memnundum diyor mesela.
Ya <chuckles> şöyle
Ya bu mantıklı mı ya? Ya çok verimliydi ya. Ben yani günde on doğum yaptırıyordum. Şimdi hani günde bir doğum zor yaptırıyoruz ya.
<chuckles>
Hani bu ya böyle bir şey olabilir mi gerçekten?
Ya şöyle, bu reklam verme özelliği zaten Instagram'ın küçük işletmeler için sunduğu bir çözüm yolu.
Küçük akıllar der gibi böyle bir oyun yaptın sanki.
Daha profesyonel bir reklam verebilmek için zaten Meta reklam yöneticisini kullanmayı öneriyorum.
Bilmiyorum. Aynen. Ki özellikle e-ticaret siteleri için vesaire falan yani çok daha fazla reklam modelini kullanabiliyorsun.
Evet.
O yüzden ya kaçınılmaz yani.
Ya bir de zaten yeni bir ürün geldiğinde bu Instagram sponsorlu işte öne çıkarılan reklamlar da dahil ilk reklam yöneticisinde betası oluyor.
Hı hı hı. Hı hı hı.
Yani hiç mobilde yeni bir şey çıktı bunu kullan gibi bir şey gelmez.
Evet doğru, onlar da var. Doğru diyorsun.
O yüzden kesinlikle reklamlarınızı <chuckles> güvenilir siteler.
Mantıklı. Hı hı. <chuckles> Yani güvenilir insanlarla çalışın. Yani biz aslında hakikaten yani sonuçta markalarımızın dijital bütçelerinin gene belli bir kısmı sosyal medya tarafında. Özellikle de bunun da çok büyük bir kısmı zaten Instagram ve Facebook'un oluşturduğu Meta grubu aslında.
Evet.
Ee, sonuçta onlar hani WhatsApp'ta onların olduğu için aslında birçok veriyi kullanabiliyorlar. Ee, o yüzden iyi de çalışıyor.
Hı hı.
Ama tabii o iyi çalışması nedeniyle bizim doğru hedefleme yapmamız, o hedeflemeyi sürekli güncellememiz, sürekli kreatifleri iyileştirmemiz vesaire ve yeni reklam modellerini de gerçekten sık kullanıyoruz. O yüzden yani hedefleme kısmı çok çok önemli.
Evet.
Hani bu videodan aslında çıkaracağımız sonuç, yani kısaca özetle hem birincisi organik sonuçlarımızdaki verileri yorumlayarak hedeflemek çok önemli.
Hı hı.
İkincisi Facebook'un ya da işte Meta grubunun yani Facebook, Instagram'ın arayüzde reklam yönetim arayüzündeki verdiği hedefleme kriterlerini mutlaka deneyelim. Özellikle yani kombin yapalım, yani kombinleyelim, bir şey yapalım değil mi?
Evet.
Sonuçta belli filtreler koyduğumuz zaman da iyi çalışan şeyler ortaya çıkabiliyor. Bir de pikseller de çok önemli değil mi? Hani bu hedef kitlenin daha iyi çalışması için.
Tabii. Az önce bahsettiğim tüm bu genel hedeflemelerin dışında söylemiştik zaten Özel ve benzer hedef kitlelerimiz de var diye.
Hı hı. Aynen.
Bu offline müşteri datalarının dışında tabii ki biz kullanıcıları online'da da takip edip hedeflememiz gerekiyor.
Aynen.
Bunun için Meta'nın sunmuş olduğu bir takip sistemi var. Biz buna Meta Pixel diyoruz.
Hı hı.
Siteye eklenen bir kod aracılığıyla aslında siteye gelen kullanıcı davranışlarını takip edip bunlardan bir havuz oluşturarak reklamlarda hedefliyoruz.
Hı hı hı. Hı hı. Hı.
Kullanıcıların web sitesine girdiğinde, örneğin bir sayfayı ziyaret ettiğinde, bir sayfanın alt kategorisinde ürünleri incelediğinde, ürünü sepete eklediğinde ya da alışverişi tamamladığındaki bütün adımları şu an bir e-ticaret sitesi olarak düşündüm ama diğer farklı siteler için de düşünülebilir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Yo, mantıklı ya da işte bir lead topluyorsak oradaki adımlar vesaire.
Hı hı.
Yani bunların hepsini aslında o kodda ilgili yerlere doldurarak veri verebiliyorsun aslında.
Evet.
Boş bırakırsanız bu veriler gitmez. Doğru da çalışmaz aslında.
Aynen. Evet, yani sitedeki aslında attığınız her adımı biz takip edebiliyoruz Meta'da.
Hı hı. Değil mi? Yani sepete atmış ve satın almamış kullanıcıları şurada hedefle gibi diyebilirsin.
Evet.
Yani sepetinizde ürün var. İşte gelin şimdi tamamlayın bu ürünleri dediğin zaman ya mutlaka bir etkileşime geçer yani bence insanlar.
Kesinlikle öyle. Özellikle hani günlük site trafiği ve kullanıcı davranışı yüksek olan potansiyel sitelerde bu tarz bahsettiğin çapraz hedeflemeler çok verimli çalışıyor yani.
Hı hı. Hı hı. Çok daha çalışıyor, evet. İyi, güzel. O zaman hemen sana son bir söz sorsak hani bu konuyla ilgili.
Tabii ki. <chuckles>
Biri geldi dedi ki ya ben hedefleme, hedefleme, hedefleme diyor sana.
Evet.
Ama başka hiçbir şey <laughs> söylemiyor. Böyle aptalca bir cümle kullanıyor.
Evet.
Hedefleme, hedefleme. Senin cevabın ne olur? Hedefleme ile ilgili. Tek bir kelime hedefleme ile ilgili cevabın ne olur?
Bana bırak.
<laughs> Güzeldi. Güzeldi yani bana bırak. O zaman yani siz de bize bırakın, yani Roipublic'e bırakın. Biz reklamlarınızı yönetelim.
Evet.
Gerçekten o hedeflemelerle, o raporlamalarla aslında iyi bir seviyeye çıkarabiliriz. Ya çünkü insanlarda şey algısı var yani Facebook, yani Instagram iyi çalışmıyor gibi. Aslında öyle değil.
Yok.
Bizim yani çok dijital bütçesinin yüzde doksanı doksan beşi Meta tarafında olan markalarımız var. Ya da bazı işte B iki B iş yapıp da bütçesinin büyük bir kısmı LinkedIn'de olan kişiler var. O yüzden hani bunlarla ilgili aslında bizle iletişime geçip bir analiz yapabiliriz.
Evet. Bir de şöyle bir şey söylemek istiyorum.
Tabii.
Bir kullanıcının hiç aklında bir satın alma niyeti yokken Meta reklamıyla o niyeti oluşturabilirsiniz.
Yokken doğru. Heh, evet.
Yani ana önemli kısmı bence bu.
Doğru. Asiste edebilirsiniz yani aslında diğer kanallara.
Evet.
Ya da işte kolay bir şekilde trafiği de çekip o trafiği yine remarketing'de farklı kanallarda da kullanabilirsiniz aslında o kanalı doldurmak için.
Evet.
Emel teşekkür ederiz. Ağzına sağlık. O zaman bir başka videoda görüşmek üzere tekrar.
Rica ederiz. <chuckles> Görüşmek üzere.
Kendine iyi bak. Görüşürüz. Hoşça kalın.
Baybay.